Herkes soruyor, bunu da cevaplayayım buraya gelmişken. Eylül Naz'la konuşuyor musunuz? Eylül Naz'la konuşuyor musunuz? Videoya başlamadan önce minik bir açıklama yapmak zorunda kaldım. Ben bu videoyu çekerken yeni açtığım kanala video koyacağım gibi çektim. O yüzden hep şey diyorum işte eski kanalıma bakabilirsiniz, işte eski kanalımda görürsünüz falan filan diyorum ama bu hesabı kurtardım. Gerçekten nasıl oldu bilmiyorum. Nasıl çözdüm bilmiyorum, sormayın bile. Gerçekten anlatamam çünkü. Birdenbire bütün sorunlarım, bu hesapla olan ilgili sorunlarım kalktı. YouTube birdenbire dedi, bana mail attı. Kısacası videoda eğer eski kanalım, şu kanalım, bilmem ne kanalım diye bahsediyorsam onları görmezden gelin. Başka bir kanalım yok. Bu kanaldan devam ediyorum. Zaten ona göre biraz editlemeye çalışacağım ama edit, ne kadar editleyebilirim bilmiyorum. Hani ne kadar öyle bahsetmemişim gibi konuşabilirim bilmiyorum ama videonun tadını çıkarın. Sıfır şaka, kameranın nasıl çalıştığını unuttum zannettim ama galiba kaydediyor şu an. Alo, ne haber? Ne kadar yanık gözüküyorum. Aa bir dakika, makyajımı bir tazeleyeyim. Utandım. Şimdi kamera karşısında olmayalı bir yıl olmuş. Ne haber oğlum? Özlediniz mi beni? Ben çok özledim. Size yeni bir kanaldan geliyorum ama gerçekten çok özledim video çekmeyi. Artık dayanamadım. Dedim artık geri dönme zamanı geldi. Öncelikle beni ilk defa görüyorsanız benim adım Doğa Nurşen. iki bin yirmi birden iki bin yirmi bir, iki bin yirmi birden iki bin yirmi bir Eylül ayına kadar falan YouTube'a video koyalım. YouTube, TikTok, Instagram. Ama YouTube'a iki bin yirmi birde çok yoğunlaşmaya başladım. Kendime bakmadan şey yapamıyorum, kusura bakmayın. Kesinlikle kendime böyle hayran kaldığımdan değil. Alışamadım sadece tekrardan böyle kameraya bakmaya. Bayağı uzun süredir sorduğunuz soruları cevaplamak istedim. Biliyorum soru cevap çok basit bir içerik. Doğa nerede senin klasik içeriğin bilmem ne diyeceksiniz ama gerçekten bence soru cevap şu an ikimizin de ihtiyacı olan şey. Çünkü bir buçuk yıldır yokum. Ne YouTube'da yokum hem de sosyal medyada aktif değilim. Çok yoğunum. Kendime gelmiş olacağım. Okulum bitti. Hala Amerika'dayım. Aa, ama Amerika'da okuduğumu bilmeyenler olabilir. Ben bir minik minik çaplı bir kendimi tanıtayım bari bence. Doğa Nurşen, yirmi yaşındayım. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Lisemi bitirene kadar İstanbul'da yaşadım. iki bin yirmi bir Eylül ayında da üniversiteye başladığımda da Amerika'ya geldim. Boston şehri Massachusetts eyaletinde okuyorum. Bilmeyenler için şarkı söylüyorum. O yüzden müzik okuyorum. Music Business ve söz yazarlığı okuyorum. Berklee College of Music diye bir okulda. Umarım biraz tanıtabilmişimdir kendimi. Şimdi Instagram'dan size uzun zamandır merak ettiğiniz soruları cevaplayacağım. Çünkü gerçekten ikimizin de ihtiyacı var buna artık. Bir belli şeylere açıklık getirmemin zamanı geldi. Bir numaralı soru, bunu baştan cevaplayacağım. Sonra bir daha bahsetmek istemiyorum artık çünkü o kadar soruluyor ki. Adam'la nasıl gidiyor? Beraber mi yaşıyorsunuz? Adam benim erkek arkadaşım. İki hafta içinde bir buçuk yıldır Beraber olmuş olacağız. Tam on dört Ocak iki bin yirmi ikide çıkmaya başladık. Çok güzel gidiyor. Hala aynı. Ee, beraber yaşıyoruz bu yaz için, evet. on yedi Temmuz İstanbul'a geliyorum. Bu nedenle on yedi Temmuz'a kadar beraber yaşıyoruz. Haziran'ın başından Temmuz'un ortasına kadar beraber yaşıyoruz. Ama ikimizin de e, sonbahar dönemi için ayrı apartmanları var kendi oda arkadaşlarımızla. Ama evet, şu anlık beraber yaşıyoruz. E, her şey yolunda gidiyor. Çok mutluyum. E, zaten görüyorsunuz az çok Instagram'dan, TikTok'tan. Çok güzel bir ilişkiye sahibim. Gerçekten nazar değmesin lütfen. Dünya tatlısı. Kendisi de Türkiye'ye geldi geçen sene. Beraber Bodrum'a gittik. İstanbul'u gördü. Bu sene de tekrar gelecek. Ama başta bir süreliğine kendim takılacağım Türkiye'de. Aynı zamanda biraz bilgi vermek istiyorum yani. Merak edenler olur illa. iki bin yirmi iki Ocak'tan itibaren çıkıyoruz ama bu bir buçuk yılın yedi ayı uzak mesafe yaptık. Geçen yaz ben dört ay boyunca İstanbul'daydım. O dört ay boyunca Amerika'daydım. Sonra iki bin yirmi iki sonbahar dönemine İspanya'da okudu. Ben Amerika'da okudum. Yani aralarda birbirimizi gördük yine bir iki haftalık süreçlerden. Yani yedi ay tamamen görüşmemezlik yapmadık. yedi ayda toplam bir yirmi gün görüşmüşüzdür. Ama üç ay görüşmedik. Sonra on gün görüştük. Sonra yine görüşmedik falan, hatırlamıyorum tamam ama yedi ay uzak mesafe yaptık. Ve uzak mesafe yapan insanlara sesleniyorum. Tünelin sonundaki ışığı eninde sonunda görüyorsunuz. Pes etmeyin. Değiyor. Bu yaz yine bir, bir ay görüşemeyeceğiz ama yedi ay yapmışken bir ay hiçbir şey. Bundan bir bahsedeyim dedim çünkü gerçekten çok soruyorsunuz. Çalışıyorum demişsin, ne iş yapıyorsun orada? Bu aralar çok alışveriş yapıyorum ve çoğu insan diyor ki Doğa, bu para nereden geliyor? Hani nasıl bu kadar alışveriş yapabiliyorsun? Okulda beş farklı işim var şu an kampüste. Çünkü kampüs dışında benim çalışmam legal değil. Amerika vatandaşı olmadığım için. Ama Social Security numaram olduğu için kampüste işe girebiliyorum. Kampüste de beş farklı işim var. İlk işim buradaki bir konser e, binalarından bir tanesinde pazarlama asistanıyım. Yani şey diye geçiyor, Event Marketing Assistant diye geçiyor. İşte sosyal medyaya post hazırlıyorum, video editliyorum, gidiyorum olan konserlerden fotoğraf çekiyorum, video çekiyorum. Hatta yeni bir kamera aldım. Sırf o işim için. Çok seviyorum bu kameramı. Bu kameramı fotoğraf çekmek için çok kullanıyorum bu aralar özellikle. Bu kameramı da video çekmek için kullanıyorum. Yani bu kamerayı ben çok video çekmek için kullanılıyor mu kullanılmıyor mu bilmiyorum ama ben sadece fotoğrafta kullanıyorum ama love her. İkinci işim Berkeley'nin YouTube kanalı için prodüksiyon asistanıyım. Yani YouTube'a geri dönmek istememin sebeplerinden biri de son bir buçuk, ya bu işe daha yeni başladım. Bir buçuk iki aydır yapıyorum bu YouTube prodüksiyon asistanlığını.
Video editlemeye başladım tekrardan. Hani böyle YouTube'la ilgili şeyler yapmaya başladım ve bu beni bayağı gaza getirdi. Hani Berklee'nin YouTube kanalı için yapıyorum da niye kendi kanalım için yapmıyorum bu işleri? Bu iş sayesinde bir tık geri dönmek istedim aslında. Üçüncü işim bu şey bir iş değil. Student Performer diye geçiyor. Yani gerektiğinde bazı yerlerde şarkı söylüyorum. Okul bana mail atıyor. Diyor ki işte böyle bir konser veriyoruz bilmem ne. Bir iki şarkılık bir şarkıcı lazım. Eğer müsaitsen bu tarihlerde gelip bu konserde şarkı söyler misin diyorlar. Müsaitsem gidiyorum. İyi para veriyorlar ama. Bir şarkı söyledim, iki yüz dolar verdiler. iki yüz dolar. üç dakika. Düzenli bir iş değil ama arada işte böyle yazıyorlar. Öyle gidiyorum. Ama düzenli değil o ilk iki iş gibi. Dördüncü işim de düzenli değil. Ne zaman ihtiyaç gerek, gerekirse. Usher diye bir iş. Dediğim gibi ben müzik okulunda okuduğum için bir sürü böyle konser alanları var. Bir tane büyük konser alanı var. iki tane, üç tane hatta biraz daha küçük konser alanı var. Ve tabii buralarda konserler oluyor, eventler oluyor, konuşmacılar geliyor. Geçen gün Childish Gambino geldi okulumuza konuşma yapmaya. Püf, biraz çözemiyorum aklımda ne kadar büyük ve ne kadar ünlü bir okulda okuduğumu ama Childish Gambino, ne işin var senin Berklee Performance Center'da yani? Usher'ın yaptığı şey de işte biletinize bakayım. Tamam buyurun işte burada oturuyorsunuz. Yol, yol gösterme falan. O benim ana işim değil. Bazen ihtiyaç duyuyorlar. Ben de hemen dedim işte ben arada boş oluyorum, yardım edebilirim falan filan diye. Bu yaz iki kere yaptım. Son bir ayda falan yani çok yapmıyorum ama ondan da para kazanıyorum yaptığımda. Beşinci işim de düzenli bir iş ama az bir iş. Okulun International Student Advisory Board diye bir şey var. Yani öğrenci meclisi gibi düşünün ama yabancı öğrenciler için ayrı, işte Amerikalı öğrenciler için ayrı. Bu da yeni başladı yabancı öğrenciler için olan. Ben de onun meclisinin bir parçasıyım. Yani işte nasıl bir değişiklikler yapabiliriz okulda, neler getirebiliriz, nasıl yabancı öğrencilerin işlerini nasıl kolaylaştırabiliriz gibi bir meclis düşünün. Onun bir parçasıyım yani. O yüzden beş farklı işte çalışıyorum. İlk ikisi her gün yapacak bir şeyim var. Diğer üçü de az az yine şurada burada yardım ettiğim şeyler. Ama ilk iki işim gerçekten yoğun. Nefes nefese kaldım şu an. Anlatırken bile yoruldum. Amerika'da okul hayatı nasıl zorlandın mı? Nasıl gittin? Öbür kanalımda bir video var. Nasıl gittiğimle ilgili onu izleyebilirsiniz. Linkini aşağıya koyarım. Zorlandım mı? Dersler konusunda ilk dönem çok zorlandım. Çünkü gerçekten neye gittiğimi bilmeyerek geldim ben buraya. Hiçbir ana dalımı araştırmadım, dersleri araştırmadım, hiçbir şey araştırmadım, bilmeyerek geldim. Ve ilk dönem gerçekten çuvalladım dersler konusunda. bir nokta üç ortalama getirdim. Ee, iki dersten kaldım. Ve bu gerçekten beni fena darbeydi yani benim genel. O birinci dönem benim hayatımı gerçekten çok zorlaştırdı. Ortamlara alışmak konusunda alışamadım abi. Alışmak da istemiyorum. Kimseye benim ayak uydurmam gerekmiyor. Yani ben kafama göre takılıyorum. Bana göre olan insanları bulursam buluyorum, bulmazsam da Çok umurumda değil yani. Ben başka insanlar için kendimi değiştirmeyeceğim. Son iki yıldır şunu fark ettim ki buradaki kültür Türk kültürüne çok çok ters düşüyor. İnsanlar daha sahte, insanlar daha yüzeysel, daha umursamaz, daha duygusuz. Biraz şey duyuluyor evet ama son iki yıldır düzgün bir insan yok yani benim. Tabii belli kişiler var, belli kişiler var. Ama edindiğim arkadaştan daha çok arkadaş kaybettim ben burada. Çünkü gerçekten bir, senin duygularını umursamıyorlar. Arkadaşsanız onlar öncelik, siz sonra geliyorsunuz. Ve hep böyle buradaki insanlar. Suratına gülüyor, arkandan konuşuyor. Tabii Türkiye'de de böyle insanlar var. Her yerde böyle insanlar var ama buranın arkadaşlık şeyi o. İnsanlar, aa gel, let's go get lattes yapıyorlar, tamam mı? Gidiyorsun işte, ay sana bir şey söyleyeyim mi? Sonra ben diyorum ki, aa ay üzücüymüş. Sonra üzücü mü gerçekten diyorlar. Gidiyorlar diyor ki, seninle ilgili konuşuyorduk, sana üzücüsün dedi. Hani böyle insanlarla dolu burası. Sınırlarım zorlanıyor benim burada. Gerçekten sınırlarım zorlanıyor. Sence Amerika mı Türkiye mi genel karşılaştırır mısın? Zorlukları, ortamı vesaire. Her ülkenin kendi zorluğu var. Ben mesela özellikle İstanbul'da yaşıyorken, Türkiye'de yaşıyorken işte daha modern bir ülkede olmak istiyorum ben diyordum. İşte daha şey bir ülkede olmak istiyorum. Şudur, budur. Geldik daha modern bir ülkeye. Burada da zorluklar var. Aşırı ırkçılar, çok fena seksistler. Dediğim gibi her ülkenin zorlukları var. Amerika Türkiye'den daha iyi asla demem. Her ülkenin kendine özel bir zorluğu, bir şeyi var. Ama asla karşılaştıramam hangi ülke hangi ülkeden daha iyi. Bu yaz ne yapıyorsun diye bir soru gelmiş. Bu yaz için o kadar heyecanlıyım ki on aydır Türkiye'ye gelmedim. Ve bu, bu sene biraz bokunu çıkardım. Bu kadar uzun süre gelmemek benim psikolojimi biraz gerçekten bozdu. on yedi Temmuz Türkiye'ye geliyorum. on yedi Temmuz'dan yedi Ağustos'a kadar falan İstanbul'dayım. yedi Ağustos'ta kızlarla Marmaris'e gidiyoruz. Herkes soruyor, bunu da cevaplayayım buraya gelmişken. Eylül Naz'la konuşuyor musunuz? Eylül Naz'la konuşuyor musunuz? Arkadaşlar niye insanlarla konuşmadığımı düşünüyor bilmiyorum. Hani böyle sanki sanki Instagram'a, TikTok'a böyle Naz'a ya da Eylül'e küfür ettiğim videolar koyuyorum da herkes kavga ettiğimizi düşünüyor. Arkadaşlar hala konuşuyoruz, evet. Eskisi kadar tabii ki konuşamıyoruz maalesef. Saat farkıdır, şudur budur. Ama aramızda hiçbir kötülük yok. Herkesin arası gayet iyi. Denk geldiğimizde konuşuyoruz. Yazın da beraber takılacağız, beraber eğleneceğiz. O yüzden bu soruyu lütfen sormayın artık. Vallahi dilimde tüy bitti. yedi Ağustos'tan muhtemelen böyle on iki on üç Ağustos'a kadar beraber Marmaris'te bir... Sonra ben on üç Ağustos Budapeşte'ye gidiyorum. Adam'la Budapeşte'de buluşacağız. Billie Eilish konserine gidiyoruz.
Bayılacağım. O kadar heyecanlıyım ki. Anlatamam size ne kadar heyecanlıyım. Budapeşte de böyle bir beş gün falan duracağız diye düşünüyorum. Emin değilim. Marmaris'e geri gideceğiz. Biraz baş başa takılacağız. Sonuçta bir ay boyunca görüşmemiş olacağız falan. Biraz baş başa tatil, yap- tatil yapacağız. yirmi dört yirmi dokuz Ağustos Bodrum'a gideceğiz. Yine kızlarla buluşacağız orada. Sonra yirmi dokuz Ağustos'tan bir Eylül'e kadar da yine bir İstanbul yapacağız. Annemleri bir görsün istiyoruz falan filan. O yüzden bir İstanbul'da yine bir üç günlük duracağız. Sonra buraya geri dönüş. Apartmanım için o kadar heyecanlıyım ki. Size birkaç video gösterebilir miyim buradayken, bulmuşken size? Yeni bir apartman tuttuk. Ay! O kadar güzel ki apartman. Burası oda arkadaşımın odası. Bak bak. Ne kadar aydınlık, ne kadar güzel bir ev. Burası salonumuz. Üf. Burası da benim odam. Yani tabii eşyasız gelecek ama o kadar heyecanlıyım ki. O kadar heyecanlıyım ki ve başka bir bölgeye taşınıyorum. Çünkü bu okula yakın bölgeden gerçekten gına geldi. Her saniye öğrenci görmekten kusmaya başladım artık. Hani böyle hiç okuldan çıktığımda eve gidiyor gibi hissetmiyorum. İki dakika yürüme mesafesi şu an okuluma. Ben biraz da on on beş dakikalık metro uzaklığında bir yere taşınıyorum. Bölgeye taşınıyorum ve gerçekten çok heyecanlıyım. Ev mükemmel. Çok heyecanlıyım. Çok güzel taşınma vlogları gelecek size. Geçen sene atmadım çünkü çok bok gibi bir eve taşındım. Ayıptır söylemesi. Bodrum katı bir evde yaşıyordum. Farelerle uğraşmaktan yani öldüm neredeyse. <laughs> O yüzden hiçbir ev vlogu falan koymadım çünkü gerçekten ev iğrençti yani. Kira da aynı. Bu yüzden bir de uzak bölgeye taşınmak istedim. Çünkü uzak, ne kadar uzak bir bölgeye taşınırsan okuldan kiralar ya aynı kalıyor ya düşüyor veya kiralar aynı kalıyorsa da evler güzelleşiyor. Yani ben bodrum katındaki o eve ve şu an pencere kaplı ikinci kat bir eve aynı parayı veriyorum. Konudan sapmayalım. Ben buraya sorularınızı cevaplamaya geldim ama gerçekten çok heyecanlıyım. Tatil vlogu gelecek mi özlendin? Dedim zaten abi, bu videodan sonra her hafta bir video geliyor dedim. İçerik ne kadar iyi olacak bilemem. Onu bana onu bana şey yapmayın. <laughs> Video gelecek ama. Makyaj videosu acil yeni aldıklarınla. Beni son birkaç haftadır e, TikTok'tan veya Instagram'dan takip ediyorsanız Sephora'yı soydum. Makyaj videosu çekeceğim çünkü gerçekten fark ettiniz mi bilmiyorum. Makyajımı biraz daha farklı yapmaya başladım. Ve çok sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen benimle hazırlanan videoları gelecek. Çünkü gerçekten o videoları izlemek benim için bağımlılık. Eminim siz de TikTok'ta, YouTube'da görüyorsunuzdur ve sizin için de bir bağımlılıktır bu, hani böyle. Benimle hazırlanın bilmem ne. Öyle bir video çekeceğim. Hatta haftaya bile koyabilirim. Haftaya koyayım mı? Yazın yorumlara. Kısacası böyle bir update vereyim dedim size. Hayatım nasıl gidiyor, neler yapıyorum diye bir sizi bir güncelleyeyim dedim. Sizi çok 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 özledim ve çok seviyorum. Ve çok heyecanlıyım. Gerçekten geri dönmek için sosyal medyaya ve gerçekten aktif olmak için. Sabrettiğiniz için teşekkür ederim. Birazcık daha sabretmenizi isteyeceğim. Ne olur ne olmaz. Ama Söz veriyorum. Düzenli bir şekilde video koymaya yavaş yavaş geri dönüyorum. Instagram'dan takip edin beni, TikTok'tan takip edin. Hepsini aşağıya koyacağım ki video koyduğumda, çünkü ben size oralardan haber veriyorum. Ama takipte kalın, bildirimleri açın ve pişman olmayacaksınız. Bu sefer gerçekten geri dönüyorum. <laughs> Öpüyorum sizi. Yakın zamanda görüşürüz. Bye.